Değişen hiçbir şey yoktur. Dün şey on bin kişi, on bin tane gence işkence yaptı. iki yüz elli bin beş yüz adamı pencereden attı Kenan Bey. altı yüz adamı içeride çürütüyorsun. altı yüz tane insan haksızca şu anda bu komutanlar, bu yazarlar şu anda böbrekleri, karaciğerleri, ruhları, her tarafları çürüyor. Çürütüyorsun. Değişen ne? Ve bunları bir Necef Maştafa keser suratlı adamlarla. Ki Kenan Bey'i de, Kenan Evren Bey'i de tebrik edelim. Necef Maştafa daha güzelmiş. Bu keser suratlarla, kazma suratlarla değil mi? Yani bu kazma suratlara bak, onun yerini tutabilir mi?
Evet.
Tutamaz. Burada başka bir şey var. Halkımız bilmiyorum lafı nereden tutacağız, lafı nereye getirip koyacağız ama bu büyük muhteşem yalanı görsünler diye. Bir tane televizyonda seni konuşturmuyor. Bu muhteşem yalanın ipliğini ortaya koyacaksın diye ya da koyacaklar diye. Niçin bir tane hala bir tane hükümet komiseri olmadan program yapamıyorlar? Niçin? Hepsinde hükümet komiserleri var. Bu kadar insan içeride. Peki avukatları nerede? Avukatları da içeride. Çünkü hepsinin karşısına hükümet komiseri koyuyorlar. Bir tane avukatı tek başına konuşurken gördünüz mü?
Evet.
Eğer tek başına konuşurken görmüşseniz onunla röportaj yapan röportajcı hükümetin adamı gibi sorguluyor. Yani hepimiz her gün sorgudan geçiriyoruz. Her gün kozmik oda gibi hepimiz aranıyoruz. Ama bunlar huzmeler, ışıklar gelmiş. Anayasadan içeri giriyor. Musa, Tayyip Erdoğan önde. Yanlış bak. Laf nereye geldi? Musa kekemeydi. Hazreti Musa kekemeydi. Bu ateistlerin de bir lafıdır. Hani kekeme olduğu için konuşamam dedi. Gitti yazıtlara, taş yazıtlara yazdı. Taş yazıtlar da taş yazıtlar da ilk tek dinli kitapların ilk yazıtlarıdır yani. İlk vahiy cümleleridir. Tanrı'dan alınmış. Hani kekeme oldu, konuşamıyor, evet. Yazdı oraya. Hani başka yorumlarda yapabilirsiniz. Fakat Kur'an'da geçer. Allah'ım dilimin bağını çöz der Musa. Allah'ım der benim dilimin bağını çöz. Konuşamıyor halkına. Konuşamıyor. Musa'dan, o ayetten bize ne kalacak? Ne kalacak? Dilimin bağını çöz. Buradan Tayyip önce kendin dilinin bağını çöz. Amerika konuşturmuyor seni. P K K ile pazarlıklarını, İsrail'le pazarlıklarını. Sonra da biz kendimiz kendi dilimizin bağını çözeceğiz. Bu dili bağladılar. Ekranla, onunla, bununla, şunla bağladılar. İçeri atarak bağladılar. Eğer bir yola çıkmışsak, bir ülke varsa, insan diye yaşıyorsak önce bu dilin bağını çözeceğiz. Bana gelmiş bu keser suratlar Necef Maştafa gibi dansözlük yapmasınlar. Necef Maştafa rolü oynuyorlar. Terbiyeli, düzgün bir insan, bir muhafazakar aile ne ister? Bakkalına gidip gelmek, alışverişine gidip gelmek, düğününe gidip gelmek, komşusuna gidip gelmek ister. Bu gidiş gelişini yaşatacak bir dedelerinin de eli olan, mimarisi olan bir binanın yanından geçsin. Ne kadar güzel. Türkiye'de şimdi bunu iddia eden solcular Kalkmış bütün solcu mimarlar diyor ki bu eski Selçuklu şehirlerini ölümüne koruyacağız diyor. Bunlar da yıkanlar İslamcılar. Bu eski Selçuklu'yu da yıkıp işte Trabzon en güzel örneğidir. Şehrin ortasından asfaltı geçirdiler çift yol. Bir yıktılar o Ortahisar Mahallesi, Hacı Kasım Mahallesi yok artık. Camiler gitti uçtu. Böyle kenarda kaldı yani duvarın arkasında. Ve şimdi bu adamlar bize bir inançtan söz ediyorlar. Ve cami kuracaklarmış ve biz de camiye karşı gibiymişiz. Ne demek? Niçin biz camiye karşı olalım? Niye bizi hep bu tartışmalara getiriyorlar? Dikkat et, şurada üç tane konu tanıştık. Hani dokunulmazlık. Evet. Kalksın mı? Birden kendimizi milletvekillerini meclisten atar bir pozisyonda buluyoruz. Birden kendimizi camiye karşı bir pozisyonda buluyoruz. <laughs> Bize getirdiği şeye bak. Hayır, milletvekilleri de meclisten gitmesin kardeşim. Siyasetin içinde sorunlarını çözsünler. Camimize yapılsın. Ama bütün bu şeyleri değil mi? Görerek bunları söylemek istiyorum.
Evet.